Dominar'a binmiş bir insan olarak şunu söyledim. Kesinlikle CF değil Dominar almalısın dedim. Şimdi yeni sistemde satacağız motorumuzu arkadaşımıza. Bildiğiniz gibi taşıt takas diye bir uygulama var yeni. 135 lira bir kesik atıyor paranıza. Merhaba. Yakışmış mı? Yeni aldım. Hayatımda ilk defa sıfır motorum oldu bu arada. Evet, merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Allah iyilik versin. Şu an notere gidiyoruz. Noterde küçük bir satış işlemimiz var. Dominarımıza karşılık takas olarak aldığımız bu güzeller güzeli nadide bir çiçek olan CF Moto NK25 diyesim geldi. NK 250 2024 model 1100 1322 kilometrede olan motorumuzu sattık. Acil acil fiyatından yıl sonu kampanyaları bitmeden kendime de bayiden güzel bir motor alabilmek gayesiyle hızlı hızlı satmak niyetindeydim ve sattım. Hiçbir şekilde maddi çıkar gözetmeksizin hızlıca satmak maksadıyla gerçekten çok uygun fiyata sattım. Yani alan kardeş benden daha çok kar edecek motorda. Öyle söyleyeyim. Bildiğiniz 2022-2023 model 10.000, 12.000, 13.000 kilometre fiyatına 2024 model gıcır gıcır makineyi sattık kardeşimize. Hayırlı uğurlu olsun. Ta Gazi Osman Paşalar'dan buraya kadar geldi. Geliyor şimdi arkadaşıyla. Kendisinin ilk motoru olacakmış bu motorumuz. Hayırlısıyla binmek nasip olsun. Kendisiyle biraz konuştuk. Abi dedi Dominar veya şey arasında kaldım ama bütçem de bu dedi. Yani Dominar 250'si. Dominar'a binmiş bir insan olarak şunu söyledim. Kesinlikle CF değil Dominar almalısın dedim. Hatta dedim bütçen olsa hiç bu ikisine de bulaşma, git dedim Japon al. Bütçem yok dedi. Fiyatta ben güzel bir şeyler yaptım. Ona cazip geldi. Almaya karar verdi. Tekrar dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun. Ben zarar ediyorum yine bu ticaretten. Bildiğiniz gibi ticaretten çok anlamıyorum. Bu işlerden anlamıyorum. Ben biraz heyecanlı, aceleci bir adamım. Hanım da mesela bu özelliğime kızar. Aynı özelliğimden kaynaklı geçen gün iş çıkışı gittim bir X bayiye. Japon bayilerinden biri. Kaç tane var zaten Japon bayisi? 3 tane var. Honda var, Kawasaki var, Yamaha var. Bunların üçünden birine gittim. Çok şaşıracağınız bir motor aldım. Biraz daha tarz değişikliği gibi bir durum oldu benim için. Makas falan atmak istemiyorum. Yerler ıslak. Motoru verdik. Şimdi düşürmek müşürmek istemiyorum. Emanet yani şu an bu bana. Şimdi yeni sistemde satacağız motorumuzu arkadaşımıza. Bildiğiniz gibi taşıt takas diye bir uygulama var yeni. Bu uygulamadan ben şimdi satıcı bilgilerimi gireceğim. Satıcı bilgilerinin yanında benden alıcı bilgilerini de isteyecek. Arkadaşım bilgilerini gireceğim o sisteme. Ardından IBAN'ımı gireceğim. Sonra bir onaylayacağım, bir referans kodu verecek. Ardından alıcı bilgilerini girecek. Alım bilgilerini aynı uygulamadan. Satıcı kısmına benim bilgilerimi girecek.
Referans meferans girecek. Lan ben kendi kendime yol vermişim. Alıcı bilgilerini girecek. İşlemi tamamladıktan sonra Takasbank ona bir SMS atacak. Yine içinde bir referans numarası ve IBAN olan bir <laughs> mesaj paylaşacak. Anlaştığımız tutarı arkadaşımız Takasbank'ın gönderdiği o IBAN'e gönderecek. Bana değil arkadaşlar. Takasbank'a gönderecek parayı. Ardından notere gideceğiz. Zaten trafik sigortasını yaptırmıştı dün. Trafik sigortasını da önceden yaptırmış olmanız gerekiyor. Veya satıştan önce hemen buluştuğunuzda yeni alacağınız araç, motor artık her neyse trafik sigortasını yaptırmış olmanız gerekiyor. Ardından bu işlemleri yapıp notere gideceğiz. Noterde alım satım işlemini yapacağız. İşlem tamamlandıktan sonra kardeşimiz notere bir 1495 mi 98 lira mı ne para ödeyecek. Ondan sonra ruhsatı üstüne geçirecekler. Benim Takasbank'taki param bir süre sonra bana gelecek. Yani yaklaşık bir 10-15 dakika, bazen bir saat, bilemiyorum. Normalde bankaların uygulamaları üzerinden yaparsanız daha hızlı sonuçlanıyor diye biliyorum. Ama ben devletin kendi uygulaması Takasbank üzerinden yapacağım. Bu işlem üzerinden benim alıcıdan alacağım para üzerinden 135 TL gibi bir ücret kesinti yapacak. Neler neler ya. Bu sistemin alım satım güvenliğini arttırmak için olduğunu düşünmek istiyorum. Yani baktığınız zaman biraz güvenli bir işlem. Her iki tarafında bilgisi dahilinde işlemlerin olması gerekiyor. Yüz yüze muhatap olarak. Sadece mesela beni rahatsız eden kısım şu. Takasbank'tan para size gelme süreci dediğim gibi bazen uzun sürüyor. Teşekkür ederim. Aa, buradan gittik. Neyse. Tamam, buradan gidelim. Çocuk gelmiş, mesaj attı. Biraz hızlanalım. 135 lira bir kesik atıyor paranıza. Mesela 100 bin liraya sattınız. 100 bin lira üzerinden 135 lira alıyor. 10 bin liraya sattınız. 10 bin lira üzerinden 135 alıyor. 200 liraya sattınız. 200 lira üzerinden 135 alıyor. Yani bir oranı yok. Direkt fix fiyat 135 TL hanelerine hayırlı oluyor. Bu gitmiyormuş. Dörtlü de yakmadı. Neyse ya. Bu işlemleri tamamlayacağız. Kardeşimiz izin verirse bir video çekerim onu da. Şimdi gidelim. Hey Siri. Ne geldik? Benim yeni motorumun plakası da böyle bir şey. O arkadaş arabayı sıfır almış. Benden birkaç hafta önce veya birkaç gün önce almış. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de yeni motor aldım arkadaşlar. Bir Japon klasiği. Herkesin sevdiği bir motoru aldım. İnşallah onun da teslim işi olsun. O zaman videosunu çekeceğim. Giderken, almaya giderken de çekmek istemiştim ama beceremedik abi, yapamadık. O yüzden şimdi gidiyoruz bu motorumuzu satmaya. Ne geri dönmesi lan? Karşıda mı? Burger King nerede? Burger King burada. Ha işte burada noter. Selamünaleyküm.
Sen mi almaya geldin? Tamam. Selamünaleyküm. Ne haber kardeşim? Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldin. Hani kask?
Ha, arkadaş gelecek ya.
Ha tamam. Tamam. Video çekmemin mahsuru var mı? Tamam, çok güzel. Biraz kirli. Binecek misiniz?
Bir alalım falan ya. Ondan sonra.
Tamam canım, hiç fark etmez. Telefon tutucumu sökmeyi unuttum. Dolayısıyla hayırlı uğurlu olsun. Senin oldu. Ayna getirecektim hatırlıyorsan. Aynayı bulamadım. Onun yerine bu kalsın. Şimdi bunun hikayesini anlatayım. İzledin mi sana attığım videoyu? O zaman gerek yok. Benim motorumu satmak için bunu aldım.
Sen memnun musun peki?
Ben binmedim ki. 1180 kilometrede ben aldım.
100 kilometre falan binmişsin.
100 abi bir şey söyleyeyim mi? Bak samimi fikrim. Bunları ben kapladım, böyle çingene gibi oldu ama temiz olsun. Bak 1325. Ben çok beğendim. Ben niye sattım peki? Ben 32 yaşındayım abi. Anladın mı? Mesele bu. Dur şunu kapat.
Buradan sonrasında arkadaşlarımızla daha kaliteli iletişim kurabilmek adına video kaydını sonlandırdım. Burada şimdi arkadaşımız motoru test ediyor. Söylediğim gibi kendisinin ilk motoru. Bu yüzden gördüğünüz deneyimsizlikler hakkında lütfen daha vicdanlı yorum yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Motorumu satın aldıktan sonra evrak işlemlerinin de bayi tarafından yapılmasını istediğim için ekstra 2500 lira gibi bir nakit ücret ödemem gerekiyordu. Bayiye gittiğimde yalnızca satışçı arkadaşla birlikte notere gittik. Noterde ruhsatımın çıkması için bir imza atmam gerekiyordu. İmzamı attıktan sonra ruhsatım da çıktı. Ardından motorum teslim alınabilir halde beni bekliyordu. Yalnız şöyle bir durum var. Benim BİM'den aldığım 24 aylık motorist takip cihazım vardı. Bunun takılmasını rica etmiştim. Takacaklardı. Garanti herhangi bir zararı olmayacaktı. Ancak daha çok turuncu taktıkları için motoristi pek beceremediler. Benim de dışarıda bir serviste taktırmam halinde herhangi bir garanti konusunda problem yaşamayacağımı bana taahhüt ettiler. Yalnızca akü konusunda bir problem olursa biraz daha dikkat edileceğini bana ilettiler. Şimdi arkadaşlar direkt motorumu teslim aldığım ana geçelim. Bu sürede yine yanımda Şafak vardı. Safolog sağ olsun böyle şeylerde beni hiç yalnız bırakmıyor. Hadi şimdi direkt motorumu teslim aldığım ana geçelim.
Ya bir sus be, ağzını topla. Oğlum adamı rahat bırak.
75 bin.
Oha. O yüzden aldım. Japon dedi ya ben çok uzun 3. NMAX'in falan filan cartçut.
Yaparsan gider ya. Benim değil, bilmiyorum nasıl bir geçmişi var ama.
He. Eyvallah, kolay gelsin. Hadi yürü, ben yolu bilmiyorum. Ananı satayım oğlum, ben bunu süremiyorum Şafak. Ha, ben onu mu sürsem acaba?
Oğlum debriyaj aradım ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni motorum NMAX 155. Arkada da Şafak Max var. <laughs> Merhaba. Evet, vitesli motordan sonra scooter'a geçtim ve bilmiyorum nasıl kullanacağımı. Garip şey. Oğlum gerçekten kullanamıyorum. 0.3.
Ben de mi alsam ya?
Gel al bir tane de sana alalım. Evet de ben süremiyorum bunu. Geç. Yürü lan yürü. Oğlum ben yolu bilmiyorum ki. Bir de ben bunu süremiyorum şu an. Tamam ben de kaldım. Ne olacak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni motorum NMAX ve süremiyorum. Biliyorum şu an herkes kafayı yiyor, sinirleniyor. Senlik bir sıkıntı yok da izleyen adam rahatsız o. Teşekkür ederim. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten süremiyorum. Garip hissediyorum. Şu trafikten bir an önce çıkalım ya. Sakın ulan göze çöp batarmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süremiyorum. Ama oğlum oha. Woohoo! <laughs> Oğlum zaten kaçla gittiğime şu an bakamıyorum kadrana bak. Video çekecektim, çekemiyorum. O kadar heyecanlıyım. Tamam yeter bu kadar ama hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni motorum 2024 NMAX 155. Yılı bitirmeden önce kendime bir sürpriz yapayım dedim. Artık sıkıldım Hint rüyasından, Çin belasından. Eskisi gibi Japon'a binmeye karar verdim. Dedim ki uzun yıllar binebileceğim ne alabilirim? Oğlum kaldım ben burada desene, gidebiliyoruz oradan. Dedim ki <laughs> gülme. Uzun yıllar kullanabileceğim bir motorum olsun dedim. Binerken gözüm arkada kalmasın dedim ki ben bunun da anasını bellerim yakında, bana öyle geliyor. Buradan sağdan mı? Şafakçım alışamadım daha motora. Garip garip hareketler yapma. Dedim dinliyor musun? Dedim alayım arkadaşlar, gittik. Dominarımızı satıp bildiğiniz gibi CFNK 250 ile takaslamıştık. Üstüne de bir miktar para almıştık. Bugün de NK'yı sattık. Geliyorum ya, ben araya giriyorum, yeter. Bu kadar. Bugün de NK'yı sattım dostlar. Dayanamadım. Zaten bu motoru önceden almıştım. Bugün de teslim almaya geldim. Oraya girmem Şafak'cığım, kusura bakma. Bugün de nasıl sağdan? Oğlum bugün de NMAX 155'i aldık özetle. Şimdi ilk defa scooter kullanıyorum. Yani şöyle ilk defa, kendime ait ilk defa scooter'ım var. Daha önce işsiz kaldığım bir dönemde kısa süreliğine Getir'de çalışmıştım. 2 hafta. 2 hafta gibi bir sürede 3 kere kaza yapmıştım. Scooter tecrübem bundan ibaret. Başka da yok yani.
O yüzden biraz kendimi garip hissediyorum yani. Geliyorum 30'la. Vitesli motordan sonra bu bana biraz garip geldi ama alışacağım. Biraz da dedim konfor hak ediyorum diye düşünüyorum. Biraz kaliteyi hak ediyorum diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir halt mı yedik, bok mu yedik, yoksa iyi bir şey mi yaptık? Bunu zamanla görüyor olacağız. Ancak çevrenize bir bakın. Aa, selektör yoktu lan bunda. Selektör yok bunda. Şuradan ben yavaş geçeceğim kardeşim. Benim motorum sıfır. Hayatımda ilk defa sıfır motorum oldu bu arada. O yüzden benim için farklı bir anlam da taşıyor. Yorumlarını, videolarını çok fazla izledim. Böyle bir radikal karar aldım. Yani 400 cc'den önce 250'ye düştük. Sonra 155 cc scooter'a düştük. Böyle giderse yakında 50 cc, ardından elektrikli scooter ve bisiklet diye devam edecek. Ha, bu arada ehliyetimi A'ya yükselttim. Motorumu küçülttüm. Şafak da aralara girip duruyor. Ben girmesini istemediğim halde. Arkadaşlar mantıklı bir hareket olduğunu düşünüyorum. Girmek istemiyorum ama gireyim ya. Oğlum benim motorum sıfır ya. Çizilir mizilir şimdi yalandan yere. İşte MyRide uygulamasına bağlayıp motorumuzun anlık durumunu, işte yakıt tüketimini, cartını, curtunu görebiliyoruz. Ben yapmadım henüz onu. Motorun yağ tüketimini görsem ne olur, görmesem ne olur, kalsın. Start stop özelliği var. Start stop özelliği aynı arabalar gibi böyle ışıklarda durduğumuz zaman motor stop ediyor. Ardından yine çalışmaya başlıyor. Şafağın ardına doğru girelim. Çalışmaya başlıyor. Merhaba. Yakışmış mı? Yeni aldım. Sağ ol, teşekkür ederim. Ya ha? Açık da atmam istemezsen. Tamam. O çok ünlü lan. O bayağı ünlü de göstermiyor. İlk defa scooter aldım, süremiyorum. Vallahi. Yine millete sataşma. Hadi yürü yürü. Görüşürüz. Girme araya. Ben gelmiyorum ya. Ne yapıyorsan yap ya. Süremiyorum ki. Ya oğlum milleti niye rahatsız ediyorsun ya? Hocam kendimi araba sürüyormuş gibi hissediyorum. Çok garip bir rahatlık hissediyorum. Ama bir o kadar da titreşim var ya, olmaz olur mu? İki deli bir araya gelmemeliydik. Şimdi motorumuzu aldık. Biliyorsunuz ben kapının önüne bırakıyorum motorumu. Bugüne kadar bıraktığımız motorlar çalınsa <laughs> iyi oldu. Çalınsa gene üzülürdüm onlara da. Sol ne durumda? Solundan geçeyim, tamam.
Tamam geliyorum ya. Açtım modumu. Şimdi motorumuzu aldık. Biliyorsunuz BİM'den de takip sistemi almıştım. Motoristin 24 aylık. Şimdi bu takip sistemini aldık ama buzzer'ı içinde yoktu. Buzzer'ı da motor sitesinde biraz pahalıydı. 1000 liraya falan satılıyordu. Teşekkür et adama. Teşekkürler. Merhaba abi. Şafa sana havlama. Oo su var kardeşim. Kusura bakma ben oraya girmem. Yak lan makarasına takılıyorum. Var oğlum dörtlüm var lan hayırdır. Yalan attım seni aldattım. Elle mi çizsem acaba? Oğlum niye iyi bir şeyimiz olduğu zaman hemen başına kötü bir şey gelmek zorunda? Aa kornaya bak. Oğlum ben motor sürmeyi biliyorum. Sadece bunu anlamadım. CF'yi sattık. Üstüne diğer motordan aldığımız nakit bir tutar vardı. Onu kattık. Dominar'dan kesinlikle zarar ettim zaten. Kredi kartından da belli bir kısmı 4 taksit şeklinde çekip bu arkadaşı satın aldık. Ben çok memnunum, mutluyum açıkçası. Şimdi Japon'un yanına gidiyoruz. Biliyorsunuz Japon benim Dominar'ımın ustası. Ondan sonra kendisinin NMAX'i var. Yıllardır NMAX'e biniyor. NC750'si var. Bir de R25'i var. Yüzsüz, arlanmaz bir adam kendisi. Sürekli motor alıyor. Şimdi onun yanına gidiyoruz Şafak'la birlikte. Ondan sonra takip sistemimizi taktıracağız. Yamaha Mototaş'taki arkadaşlar takip sistemimin garantime bir sıkıntısı olmayacağını söyledi. Tabi elektronik müdahale yapılmadığı sürece dedi. Yaptır dedi, sıkıntı yok, ben yardımcı olurum dedi. Öylelikle şimdi gidip taktıracağım. Vallahi çok mutluyum. Şafak da sağ olsun her anımda yanımda, hiç böyle şeylerde beni yalnız bıraktığı olmuyor. Konfor ya, ne yapayım, cep çekmeceleri falan mı açsam acaba boşta dururken? Ha, al dörtlüyü açayım kapatayım. Bu EDS'lerin kamerası ters olanları da var ha.